beIN Garaj'a hoş geldiniz. Garajımızda yine özel bir aracımız var ama şuradan konuya girmek lazım. Dünyanın en iyi batarya üreticisi olarak bilinen B Y D artık otomobil sektöründe de iyi bir noktaya geldi. Bu bir gerçek. Ama o iyi noktada Türkiye'ye getirdiği araçlarla ilgili biz de incelemelerde bulunuyoruz. Eksisi artısıyla bugün garajımızda ne var Ceyhan abi?
Bugün önce bir eklenti yapacağım. Otomobil üretim dünyasına yeni girmedi aslında B Y D. Bir iki bin üç yılında girdi ama Türk tüketicisinin tanıştığı tarih olarak çok yeni.
Tanıştı diyorsun.
Yani biz daha önce yine B Y D'nin Atto üç modelini Türkiye'de tanıtmıştık. Zaten ilk gelen modeliydi ve çok beğeniyle bugün yollarda da görüyoruz.
Evet.
Bugün kimin yanındayız? Çok merak edilen, çok talep gören, ilgi uyandıran Seal U D M I modelinin yanındayız. Yani biraz isim böyle
Çinliler seviyor gene.
şu aslında B Y D Seal diye bir normal sedan otomobili var. Daha böyle fastback tarzında modeli.
Modeli ya.
Onu biraz yükseltince arkasına U'yu ekliyorlar. Yani S U V diyoruz ya.
Hı hı.
Bunda da Seal U olmuş. D M I ne demek?
Ama ne demek?
Şimdi D M double mode, yani çift mod. Demek ki hibriti de böyle isimlendiriyorlar. Hem fosil yakıt hem elektrik motoru desteği sağladığı için I da zaten maviyle işaretli arkada göreceğiz. Elektriği ifade ediyor.
Ama daha da açmak lazım. Plug-in hibrit.
Heh, şimdi daha da öteye gidersek, evet, bu hibrit derken biz zaten hibritleri genelde hep kendi üzerindeki bataryayı kendi dolduranlar gibi tanıyoruz. Hayır, bir de böyle prize takılabilenler var. Ki bu araçta o prize takılabilenlerden de kendini ayrıştırabilen dahası da var.
Daha da, daha da var yani.
Onun yanında konuşuruz.
Orada açarız konuşuruz diyorsun.
Ben hemen şu anahtarla bir ka- karşılama yaptırayım.
Evet.
Bizi nasıl karşılayacak?
İnci beyazı.
Çok güzel inci beyazı sedefli L E D teknolojisi farları U şeklinde isimlendiriyorlar far yapısını. Bir de Atto üçte de ifade etmiştik. B Y D tasarımlarında biraz Çin geleneği diyeceğim, ejderhadan esinlenilerek seviyorlar.
Hı hı. Onlar seviyor ama onu biliyorsun.
Onların dünyasında biliyorsun ayrı bir yeri var ejderhaların. Biz görmedik ama <laughs> onlar böyleler.
Biraz keskin bakıyor yalnız bu Atto'ya göre.
Çok keskin, biraz değil, çok keskin bu.
Fazla.
Fazla keskin.
İçeride de damlalar var. Onlar da enteresan olmuş.
Evet, evet, ben de gördüm onları. Ee, şık bir süsleme yapmışlar. Tabii L E D teknolojisini tamamen uygulamışlar aydınlatmada. Bakıyoruz, ön panjurda şöyle baktığımızda elektrikli otomobilleri andıran biraz kapalı bir bölge. Ondan sonra da alta baktığımızda tabii ki hava giriş ızgaraları, çünkü içeride bir bir buçuk litrelik benzinli motor var.
Motorumuz var. İçten yanmalı. Kaputunu açalım mı?
Bence açalım biraz, ben motorun teknolojisinden fazla bahsedeceğim.
Açalım Ceyhan abi, kapılar kapalı. Kendini kilitledi otomatik.
Ha, doğru. Evet, aynen öyle. Ben açtım.
Hemen geldim.
Şimdi burada gördüğümüz bir buçuk litrelik atmosferik, hiçbir turbo desteği olmayan benzinli motoru var. Hemen yanında da zaten elektrik motoru kısmı var. Aracımız C V T şanzıman kullanıyor. Yani kademeli bir şanzıman bulunmuyor.
Evet.
Bu kombinasyon bir, sadece elektrikle gidebiliyor aracımız ki yani
Seçebiliyoruz. İçeride göstereceğiz zaten.
bahsedeceğiz ama seksen kilometre olarak tanımlamışlar. Şehir içinde yüz on kilometrelere kadar da sadece saf elektrik kullanımını sağlayabiliyor.
Gene en uzun menzillerden birine sahip.
İki,
Onu da içeride yani bir şekilde anlatacağız. Rejenerasyon sistemiyle ne yapabiliyoruz aslında?
ne yapabiliyoruz? Şimdi benzinli motor, bizim otomobil dünyasında bildiğimiz motorlar Otto çevrimi diye adlandırılır ki bugün üretilen motorların yüzde doksanın üzerinde oranı bu şekildedir. Otto çevrimidir. Bu motor Atkinson diyor. Atkinson demek bu hacimden daha düşük bir güç elde etmesine rağmen ciddi bir tasarruf sağlıyor.
Evet.
Yakıt tasarruf sağlıyor.
Onun için menzil uzun.
Yani emiş ve e, genleşme aşamalarını farklı hacimlerde gerçekleştiriyor. Bu çevrime Atkinson deniliyor.
Evet.
Şimdi bunun bir de aslında Türkiye'ye gelmeyen yüksek güce sahip turbo olan bir motoru daha var.
Hmm. Bu konuda çok eleştiri alacak gibi görünüyor. Hani sen içeride sonuçta performansını hani birbirinin e, elektrikli motorla içten yanmalı motorun birbirine geçişleriyle ilgili bir takım sistemleri de anlatmamız gerekiyor ki orada eksi puan almış, biz de bir eksi puan vereceğiz gibi görünüyor.
Birazcık konuşuruz. Yani kullanıcı olarak senden ben onları aslında dinleyeceğim.
Evet.
Kullandığında ne hisler yaşıyorsun? O turbo motorda mesela Atkinson'da değil Miller çevrimi. Şimdi bu motorların özelliğine şu anda termal verimlilik dedikleri bir tabir var. Yani yakıttan elde ettikleri gücü hangi oranda geriye güç olarak dönüşümünü.
Evet. Geri dönüşüm anlamında diyorsun.
Evet, Atkinson yüzde kırk üç çok ciddi yüksek bir değer. Miller yüzde kırk oranında termal verimlilik sağlıyor. İşte bunu da artı tarafları.
Bunlar artı tarafları.
Bunun yanında da tabii elektrik motoru desteğiyle doluysa batarya güçlü bir araba elde ediyoruz. Normal toplam kombinasyon verisi zaten iki yüz on sekiz beygir ve üç yüz Newton metre deniyor. Ancak burada gördüğümüz benzinli motorun saf kendi gücü sadece doksan sekiz beygir, aracımız iki ton.
Duydunuz mu? doksan sekiz beygir, yani son dönemde duymadığımız çok düşük bir değer bu. Onun da eksi taraflarını anlatacağız beraber. Gelelim lastik jantı kapatalım hemen.
Evet, onun için o tarafa geçelim.
Ceyhan abi yavaş yavaş.
Güzel kapandı.
Çok açılması da güzeldi, kapanması da güzeldi.
Yani şey, yan kapılarmış gibi.
Yani gerçekten. Şimdi artık alıştığımız elmas kesim on dokuz inç jantlar üzerine iki yüz otuz beş elli yanak profilde lastiklerle donatılmış şekilde. Tabii ki S U V'likten gelen belli bir lastik çamurluk dodik aralığı genişliğimiz mevcut.
Dodik aralığı
Yine çok çıkıntılı olmasa bile bir dodik yapısını plastikle oluşturmuşlar.
kullanmışlar.
Baştan başlayıp devam ediyor.
Jantlar güzel olmuş ama hem elektrikli hem içten yanmalıya atıfta bulunuyor. Ama güzel. Ben yakıştırdım.
Hepsine gider diyorsun bu.
Bence gider. Şahane.
Şimdi ilerlediğimiz zaman yine aracın lüksünden bahsettiğimizde mesela kapı kollarının biliyorsun ki kromaj benim ayrı bir sevdam.
Ya şöyle dışarıdan baktığında çok premier görünüyor araba.
Ya, bakarsan evet, yani gerçekten kapı çıtaları, kapı kollarının üstleri, yine alt şeyler dokunarak kilitleniyor, kapanıyor, açılıyor.
Değil mi? Premium. Dokunarak açılıyor.
Ha, burada söz etmeden geçmeyelim. Evinden de aracı çalıştırarak ama motorunu, yani benzin motorunu değil, aracı hayata geçirerek arabaya geldiğinde yazın serinletilmiş, kışın ısıtılmış bir arabayla karşılaşmak mümkün.
Elektrik motoru. Önceden ben hazırlayabiliyorum yani.
Aynen öyle. Yani anahtar üzerinde bir yuvarlak daire işareti var.
Güzel.
Ona basılı tuttuğun zaman o şekilde, hatta şimdi
Balkondan ısıttım ya da soğuttum.
zaten farlarını, sinyallerini göstererek ben çalıştım diyor.
İki dakika sonra indim, işlem tamam. Şimdi yaptı zaten ama.
Yani koltuk ısıtmasına kadar istiyorsan, programlıyorsan sen aşağıya indiğinde araç konfor olarak dolu.
Evet. Dikiz aynalarını açıyor, bana sinyali veriyor, diyor ki ben hazırım. Ben oradan anlıyorum balkondan.
Ben hazırım.
He tamam, ben müdahale ettim araca. Geldik piyano bile.
Onu sen unut artık, bütün araçlarda bu bu şekilde biliyorsun.
<laughs> Ben ona tak, taktım onu ben. Bak parmak izini görüyor musun bak.
Olmaması mümkün değil tabii.
Yani.
Ama yani şu krom çıtalarla birlikte de o da benim de gözüme hoş geliyor. Yani bir bezim alır siliveririm, ne yapayım diyeceğim.
Bak altta niye kullanmadan o zaman derim ben de. O şu matlığı burada kullan.
Ha. Ya buralarda tabii biraz da evet ama kapı koruma olarak bunları planlamışlar.
Değil mi? Bir bütünlük olsun.
İşte S U V araçların arazide de kullanılabileceği mantığı üzerinden giderek açtığımızda da ki kap-, kademeli olarak mesela yine marşpiyeli kapatan bir kapı yapısı var.
Kademeli kademeli açılıyor. Şunu, şunu diyorsun değil mi?
Evet, evet, evet.
Komple.
İniş binişlerde paçaların çamura, e, veya suya maruz kalmaması için bu şekilde tam olarak kenarları kapatır bir yapısı var. Orayı, şimdi orayı evet, e,
Alttaki olayı ne diyorsun? Yani bunu mutlaka bizim gündeme getirmemiz lazım. Bu
kapıyı açtığın zaman orada bir böyle karın gibi bir şey duruyor değil mi aşağıda? O da aracımızın bataryası.
ve batarya ama yere, hani ara, araç sonuçta S U V de çok yüksek ama o tamamen alçaltmış.
Bayağı alçaltmış, evet.
Yani bu bence Bilmiyorum.
<laughs> Oturma alanında kafa boşluğunu rahat tutabilmek için bataryayı bayağı aşağıya konumlandırmışlar. Normalde biz elektrikli otomobillerde de biliyoruz. Bataryalar çok fazla gözükmüyor, araç tabanıyla bütün oluyorlar.
Evet. Bütün oluyor. Bunu kapattığın zaman onu kapatıyor.
Yok ediyor.
Görünmüyor, yok ediyor ama sanki altta gizlenmiş gibi.
Kapıyı açtığın zaman... Şimdi ben arkaya doğru devam ettiğimde bu sol tarafımızda normal yakıt girişimiz var.
Vallahi de şu anda gizli.
Aynı kapaktan bir de sağ çamurluğumuz da var. O da elektrikle şarj, yani plug-in dediğimiz bağlantılar.
Evet.
Arkada söz ederiz demiştik. Normalde plug-in araçlar genelde A C şarj cihazlarıyla şarj edilebilir gibi planlanıyor.
Sadece değil mi?
Bu araçta D C ile de şarj edebiliyoruz.
O da var.
Ama A C olarak on bir, D C olarak hani bizim duymaya alıştığımız yüksek kapasiteli şarj olanağı sağlamıyor. Sadece on sekiz kilovatla şarj olabiliyor ki yine de yarım saat içerisinde on sekiz nokta üç kilowatt saatlik bataryayı yüzde seksen oranında doldurmuş oluyor.
Tabii şunu da söylemek lazım. Şehir içinde ona da gerek kalmıyor aslında. Çünkü reşarj anlamında hani içeride de anlatacağız.
Kendi kendine.
Onu da görebiliyoruz. Kendisi reşarj ettiği için de ihtiyaç bile hissetmiyorsunuz. Plug-in hibriti bir şarj istasyonuna gideyim de takayım da yüzde yüz doldurayım diye gerek kalmıyor.
Zaten evet, kendisi kullanırken de rampa inişlerde şunda bunda kinetik enerjiden kazanım yaparak bataryasını dolduruyor.
Evet.
Arkaya geçelim.
Geçelim. Hadi arkaya geçiyoruz. Geldik arkaya.
Arkaya geldiysek ben de kilitleri bir açayım.
Sen alıştın buna yani. yüz kırk beş oldu.
<laughs> yüz kırk beş oldu değil mi? Bir kere yine bir arkadaki karşılamamızı görelim böyle aydınlatma.
Vay vay vay. Birkaç kere böyle.
Birkaç kere görmediysen bir daha falan filan.
Bir alengir var yani. Evet.
Bak ön farlarda da bahsetmiştin, damlacıklar ortadaki ışık şeridimiz üzerinde de var böyle.
Değil mi? Şurada da kullanmışlar.
Yani yakından baktığın zaman bayağı şık gözüküyor.
Güzel olmuş.
Tasarım muhteşem. Çok görkemli.
Elektrikliyim diyor ama. Olmamasına rağmen.
Olmama, kısmen elektrikli diyelim yine de. <laughs> Şimdi geçen çektiğimiz Atto'da ne vardı? Arkaya baktığımız zaman Build Your Dreams diye B Y D'nin açılımı vardı. Artık onu kullanmamışlar. Köşeye B Y D ve önde söz ettik.
Ne dersen de ben bu sadeliği seviyorum.
Yollarda da zaten artık gözümüze çarpıyor. Uzaktan vay güzel bir araç gidiyor diyorsun.
<clears throat> Evet.
Gördüğünde arkasını. Yine yukarıdan gelelim. Biz direkt aşağıdan başladık sohbeti ama küçük bir çıkıntıyla birlikte üçüncü stopumuz tekrar şerit halinde.
Değil mi?
Hani görmedim deme şansın kalmıyor gerçekten yekpare.
Yine upuzun. Yekpare, tek parça.
Dar bir arka cam var ancak içeride görüş alanı olarak kullanıcı olarak sana soracağım.
Öyle değil.
Öyle bir şey yok.
Öyle değil. Rahat.
Geniş bir bagaj kapağımız. Bagaj kapağımız tabii ki otomatik açılıyor. Kumandadan veyahut da yine burada dokunaraktan açıyoruz.
Açtık. Güzelce açılıyor.
Aracın genel hacimlerine baktığımız zaman şöyle bir bagajı daha büyük bir şeyle karşılaşacağım gibi bekliyordum. Ancak dehşethane değil. Küçük mü? Asla küçük değil. dört yüz yirmi beş litre.
Çünkü hani
Yeterli bir alanı sahip. Bu yanlarda belli saklama alanları var. İçinde tabii ki şarj kablomuzu barındıran bir çantamız mevcut. Yan ekipmanlar için de altta bir bölümümüz var. Araç lastik tamir kitimiz mevcut. Şimdi ona gelecektim. V iki L dedikleri V iki L, yani araçtan dışarıya enerji sağlama, kaynak e, sağlama amacıyla bak dörtlü bir priz sunmuşlar.
telefonunu şarj et, laptopunu şarj et, kettle'ını koy. Bir kampa mampa bir şeye gidersen kullanabiliyorsun.
Aracın üzerindeki bataryadan faydalan diyor. Ama bataryanın tabii ki dolu olması koşuluyla diyeceğiz. dört yüz yirmi beş litre şu anda bu kullanım alanımız var.
Yatırdım.
Yani yatırdık, tavana kadar da yükledik, bin dört yüz kırk litreye çıkıyor.
Durduk. Buradan hiçbir şekilde yatıramıyorum. Bu da eksi. Yaz.
O <laughs> karne dolduruyorsun bakıyorum.
Tahtaya. Ben karne dolduruyorum. Yani böyle bir otomobilde buradan niye açmayayım da genişletip de malzememi koymayayım?
Evet.
İçeriye gidiyorum da bant çekiyorum da yatırıyorum da.
Ya insanoğlu işte bir kere gördü müydü alışıyor hemen diyorsun. Bunları da isterim oluyor. Evet, haklısın.
Hayır dedik yani dışarıdan üst seviye bir otomobil gibi görüyorsun. Şu tasarımıydı işte kullanılan malzeme. Ufacık detaylar.
Hemen aydınlatmanın altında ben büyükçe bir hoparlör görüyorum. Yani aracımızda on hoparlörlü Infinity ses sisteminin subwoofer'ını burada gizlemişler. Müzik sistemini içeride olmadı, inceleriz.
Göreceğiz.
Anahtar teslim, sizi sol tarafa alalım.
Buyurun efendim. Hadi gidiyoruz.
İçeriye.
Geldik içeriye.
<laughs> Evet, dışarıda tasarımını inceledikten sonra içeriye geldiğimizde de değişik, aslında çok gözümüzün alışmadığı bir tasarımla ben karşılaştım. Böyle biraz daha eski Amerikan arabaları gibi böyle nikelaj çerçeveli havalandırma ızgaraları, kaplamalar, kaliteli malzemeler içeride de.
Değil mi?
Bakıyorum yanlarda.
Hemen start stop burada çok yakın. Şuradaki kullanımda ben başlayayım hemen. Birçok şey elimin altında, bu güzel.
Evet, evet.
Start stop'la ekranımız gelsin ki hani rahat rahat sen de onları anlatabil diye düşünüyorum.
Balina sırtımız burada da çıktı ekranda. Yani
Şundan başlasak acaba? Yani Ceyhan abi şu belki hani şu bölüm aşağıda olsa bir derece diyeceğim ama görüş alanımı benim tamamen kapattı.
Yani sürücünün bakış açısında evet çok yukarıda kaldı burası. Değişik bir özellik. Daha önce yine B Y D'de karşılaştığımız bir özellik ama ne amaçla kullanılabileceği konusunda çok bir fikir yürütemiyorum. Çünkü araç hareket halindeyken bir video izleme şansımız zaten yok. Araç
Buradan kapatayım bak bak buradan kapattım.
buradan açtım oradan kapattım diyorsun.
Evet.
Normal ama devasa on beş nokta altı inçlik bir multimedya ekranımız var. Yani devasa.
Dizüstü gibi.
Ayrı, e, çoğu dizüstü bunlardan ufak ekrana sahip.
Evet. Güzel seçicimiz var. Kristal. Ben hemen R'ye takıyorum. Buyurun efendim. Burada bir sürü seçenek gördük.
Ha, şimdi evet. Burada gördüğümüz seçenekler, bir kere üç yüz altmış dereceyi görüyoruz. Burada da çeşitli açılardan yan kameraları ön, arka seçebiliyoruz.
Şık şık şık. Her yeri görüyoruz.
Ancak şöyle de bastığımızda aracın altında <laughs> görüyoruz bak yani.
Aa, onu da görüyoruz. Güzel. Ben gidiyorum Ceyhan abi.
Hadi gidelim bakalım.
Şimdi evden çıkarken şöyle söyleyeyim sana. Elektrik motorundaki şarj oranım yüzde otuzlardaydı. Bakar mısın kaç şu anda?
Bakıyorum, bakış açımdan tam göremiyorum onu.
Yüzde elli üç. Nasıl?
Ha, elektrikli kullandım kullandım üstüne de kazandım diyorsun.
Neyse.
<laughs> Mis. E çünkü hibrit aracın özelliği tabii ki bu. Kendi kendine illaki plug-in olduğundan söz ettik tabii ki. Dışarıdan da bağlantı yaparak şarj edebiliriz ancak araç kendi kendine de başarılı bir şarj operasyonu gerçekleştirebiliyor. Ben hani burada çeşitli multimedya ile alakalı işte radyoydu, müzikti, telefondu seçenekleri var ama araç ekranı veriler kısmını severim biliyorsun. Şimdi yeni enerji kısmına geçelim. Ben motorumu göreyim, tüketimi göreyim, bataryamı göreyim. Evet, yüzde elli üç. Şimdi buradaki en büyük B Y D'nin bu modelinde, Seal U'daki özellik şu.
Evet.
Ben buradan bataryanın hangi oranda şarjlı kalmasını ayarlayabiliyorum. En düşük yüzde yirmi beşe ayarlanabiliyor. En yükseğinde de yüzde yetmişe kadar çıkartabiliyoruz.
Şimdi tabii bunun kullanım amacını ve niye biz bunu yüzde yirmi beşten yüzde yetmişe getiriyoruz onu da çok kısa anlatmak lazım.
Heh, işte ben de o noktaya geleceğim. Şimdi batarya kapasitemiz küçük. Hani on sekiz nokta üç olduğunu söyledik. Çok minnacık değil. Normal alıştığımız hibrit otomobillere göre oldukça yüksek kapasitede bir bataryası var. Ancak yine de rampa çıkışlarında elektrik motorundan da uzun süreli destek alabilmek amacıyla ben mesela düz yolda giderken bunu rampaya yaklaşıyorsam yüzde yetmişe çekip, yani motor gücünden daha fazla şarj sağlayıp bu enerji seviyesini yüzde yüze kadar getirmeye çalışırım ki rampada bana güç desteği versin.
Hı hı. Yardımcı olsun. E bu arada tabii menzil e, kârın da olacak. Menzilini uzatacak sonuç itibariyle.
Menzilini de, elektrikli kullanım menzilini de uzatacak. Ancak şimdi eğer bu yüzde yirmi beş ile ben rampa çıkmaya başlarsam gücü sıfırladığı takdirde dışarıda da söz ettiğimiz gibi doksan sekiz beygirlik bir motor gücüyle ve de iki tonluk bir ağırlıkla karşılaşacağız ki rampa çıkışımızda bizim birazcık zorlandığını hissetmemize sebebiyet verecek.
Artı doksan kilometrenin üzerine de çıkamıyorsun bu arada. O elektrikli motor devreden çıkıp da doksan sekizlik e, güçle, yani bir de Mutlaka kendi bir seyahat olduğunu düşünürsen içeride de yükün olacak.
Çık işte. Güçle Yükün olacak, yolcun olacak.
iki tonun üzerinde olacaksın sonuçta.
Ya, kesinlikle tabii ki.
Boş ağırlığı iki ton.
Onun için yani bu araca özel olarak bunu doğru olarak zaman zaman kullanmamız gerekiyor. Eğer düz yolda gittiğimizi biliyorsak yüzde yirmi beşte tutalım, elektrik motor desteğini daha fazla sağlayalım ve yakıt tasarrufunu daha yüksek oranda kullanalım. Şimdi bunu buraya çektiğimiz zaman yaktığımız benzin hem tekerleklere güç veriyor hem de bataryanın şarj olmasına sebebiyet veriyor. Aracımızda üç türlü sürüş modu var.
Hı hı.
Özellikle şehir içi için yüzde yüz elektrikli kullanabiliyorsun. Burada bunun seçim düğmesi de senin start start bunun hemen yanında elektrikli, evet, hibrit
Hemen yanında. E V ve H E V diye yazıyor. E V getirdiğimde elektrikliye full gidiyorum.
tamamen.
Ne kadar gidebiliyorum full olduğunda?
Yani kullanım süratini daha düşük tuttuğun takdirde şehir içinde yüz kilometreleri aşma ihtimali var ama fabrika verisi olarak bunu bir karmada seksen kilometre.
seksen kilometre.
E, seksen kilometrede hani şehir içi kullanım için iyi bir rakam, menzil.
Çok ideal. H E V'i aldım.
Hive aldın diyelim, hibrit elektrikli aracı aldın. Burada bir paralel hibrit dedikleri var. Elektrik motoru ve benzin motoru birbirine paralel olarak çalışıyor.
Hmm, kademeli birbirine giriyorlar.
Birbirlerini destekleyerek çalışıyorlar.
Biraz önce mesela biz start aldığımızda elektrikle start aldık. Sonra
Sonra benzin motoru da devreye girdi. Zaman zaman da o ikisi biz hissetmiyoruz ama ortaklaşa çalışıyor.
benzin motoru. Şu anda mesela bak yüksek devirde sesi geliyor. Hop sustu.
Sustu. Şimdi
Biraz bana o devir de yüksek geldi Ceyhan abi. Normalde.
motor sesi olarak mı?
Evet, motor sesi olarak.
Bak şimdi elektrikle hareket ettik ve benzin motoru şimdi çalıştı. Çünkü birazcık güç istedin ve çünkü biz de burayı yüzde yetmişe ayarladığımız için yüzde yirmi beşte olsaydı tamamen elektrikli olarak da gidebilirdik orada.
Evet. Orayı kullandı.
Şimdi bir de seri dedikleri bir kullanım modu var. Seri kullanım motor modunda da araç benzin motoruyla enerji üretip bataryayı destekleyip bataryadan da elektrik motoru gücüyle ilerleme sağlıyor. Yani böyle değişik değişik versiyon. Bugüne kadar görmediğim başka markalarda bir sistem tanımlamışlar.
Win-win.
Ancak hani genel itibariyle baktığımızda şu anda içinde olduğum performans bana yeterli. Şehir içinde ışıklardan kalkarken gaza bastın, ilerledik ki araca da zaten sekiz nokta dokuz saniyede yüz kilometre sürate ulaşır olarak veri var.
Ulaşabiliyorsun.
Ama bir yandan bataryanın da sürekli dolduğunu görüyoruz. Ben
Durkak olunca tabii hani bizim kompresör dediğimiz sistemi devreye sokup tek pedala geçtiğinde otomatikman geri kazanım oluyor ya da frene bastığında.
geri kazanım. Şimdi değişiklik yapalım. Ben bunu tekrardan yeterince batarya kapasitemiz var olarak düşünüyorum. yüzde yirmi beşe çektim. Şimdi elektrik motoru kullanımını araç daha fazlalaştıracak.
Daha oraya yüklenecek. yüzde yirmi beşe çektiğim için.
Evet. Evet. Birazcık tabii B Y D'nin, sen dışarıda söz etmiştin, e, pil teknolojisinden gelip otomobil üreticisi olan bir marka bu.
Değil mi? Yani Blade anlamında e, inanılmaz bir batarya üreticisi olarak hep bilinir, tanınır.
Şimdi ilk telefonlara, yani bildiğimiz iyi marka telefonlara pil üreticisi olarak zaten hayata geçiyor bin dokuz yüz doksanların başında. Akabinde iki bin üçte otomobile, madem bizim böyle bir bilgimiz, kültürümüz var, otomobil dünyasına da girelim diyorlar ve giriyorlar. Bugünlere kadar da getiriyorlar. Pillerin özelliğini, şimdi biz hep lityum iyon pilleri tanıyoruz elektrikli otomobillerde veya cep telefonlarında.
Değil mi? Hı hı.
Kullandıkları piller lityum ferrofosfat olarak geçiyor. L F P olarak isimlendiriyorlar.
Başka bir teknoloji.
Lityum demir fosfat. Bambaşka bir teknoloji. Bu teknolojinin özelliği ne? Daha hafif, daha uzun ömürlü, en büyük özelliği de bir takım e, batarya testlerinden tam puan alması. Bunların en önemlisinden söz edeceğim Gökhan. Çivi testi dedikleri bir test var. Bataryaları bildiğin çiviyle deliyorlar. Normalde lityum iyon piller bu delinmede kimyasal reaksiyon başlıyor ve yangın başlıyor. B Y D'nin kullandığı bu pil teknolojisinde katiyetle ne bir ısı görülüyor, ne bir duman görülüyor, ne de alev görünüyor.
Böyle bir şey yok.
Şimdi elektrikli otomobil e, dünyamıza girdiğinden beri ya işte bunların yangınları hep sosyal medyada bunlar birazcık şişirilerek önümüze getirildi maalesef diyeceğim.
Değil mi? Bunun da önüne geçilmiş diyorsun o zaman.
Bunun önüne geçilmiş. Bu çivi testi çok önemli. Ha, bunun dışında bir de altmış ton kamyon geçiriyorlar üzerine. yüz metreden atıyorlar aşağıya.
Helikopterden atıyorlar aşağıya. Biz bir bölümde yayınlamıştık bunu, evet.
Evet, şimdi bu yönüyle çok artı puanı var B Y D markasının. Tabii ki bir otomobil üreticisine çok yıllar sonra dönüşmüş bir marka diğer köklü markalara göre. Fakat bugün içinde baktığımız otomobilde gerçekten bir otomobil, yani benim açımdan güzel, konforlu. Biz doksanlarda evet bir Çin otomobil akımını yine rastlamışız doksanların sonu yıllarda ve de gerçekten o zaman gelen otomobiller bir faciaydı. Alanın elinde kaldı ve araçlar yok oldu. Bizim zihnimizde, Türk tüketicisinin zihniyetinde o oluştu.
Değil mi?
O, o dönemde sade otomobil değil, dediğin gibi Çin'den gelen birçok üründe böyle e, mutsuz olduk.
Kötü bir imaj. Değil mi?
Fakat devran değişti. Bahsettiğimiz üzerine yirmi yıl, yirmi beş yıl geçti.
Bugün artık dünyayı sarsada, sarsabilecek seviyede kaliteli üreten, üretim yapan bir ülke konumuna geldi. Bunu da bir kenara yazalım. Evet, otomobil dünyasında da artık hakim olmaya başladılar. Ben Türkiye adına konuşmuyorum.
Genel konuşuyorsun tabii.
Dünya genelinde konuşuyorum.
Tabii tabii.
Ve tehdit ediyor diğer e, bildiğimiz köklü markaları.
Direksiyon çok yumuşak. Bu tip S U V otomobillerde bu yumuşaklık olmaması gerekiyor hakimiyet anlamında. Bu birincisi. İkincisi, sen de hissetmişsindir. Viraja girişlerdeki yanal salınımlar, ön salınımlar, fren salınımları olmaması gereken şeyler.
Evet.
Bu detayları da aslında paylaşmamızda fayda var diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Şu anda oturma konumu olarak baktığımda oldukça yüksekte oturuyoruz. Yani yol seviyesinden söz ediyorum.
Bak önümüz arkamız boş. Ben bir sert fren, fren yapacağım Ceyhan abi.
Hayır, hayır. Tamam.
Sen hazır ol. Bak. Ne diyorsun kapaklanmaya?
Heh. E tabii ki ne olursa olsun bir batarya ağırlığı taşıyan ve tonajlı bir araba öne fa- doğru fazlaca böyle bir kapaklanma meydana geldi. Bu nedir? Yumuşak bir süspansiyonu var. Dolayısıyla frende gövdenin hareketi veya viraj dönüşlerde gövdenin hareketinin daha fazla olacağı.
Değil mi?
Ama beni o oranda yanlardan besleyen bir koltuğu ben hissetmiyorum. Özellikle dönüş olarak baktığımda.
Bu da başka bir problem.
Evet, sanki buradan gidecekmişim gibi. Hani çünkü günümüzün koltuklarında artık zaten bunu birçok arabada test ediyoruz.
Değil mi?
Ya koltuk beni tuttu diye bir yorum yapıyorum. Ha ama şu andaki seyir konumunda koltuktan rahatsız mıyım? Asla değilim. Çok rahat. Kafalığına da kafamı yaslıyorum. Çok değişik de bir kafalık tasarımı var.
Evet. O dizayn ve tasarım konusunda hiç sıkıntı yok. Ama mesela önlerde işte frenden bahsettik.
Yani
Arkalar, e, arka süspansiyonla önler farklı. Önde MacPherson var.
MacPherson var. Arkada bağımsız süspansiyon var.
Bağımsızlar var. Şimdi bunları düşündüğünde şu arabanın kasasının downforce etkisiyle tam oturması gerekiyor diye düşünüyorum bir otomobil kullanıcısı olarak. Şimdi balıklama dalması kötü. Bu sana başka bir yani güven vermiyor bana.
Şimdi o balıklama dalmanın önüne geçmek tamamen amortisör helezon tasarımı veyahut da aktif süspansiyon uygulamasıyla çözümlenebilir.
Değil mi?
Ancak amortisör helezon kombinasyonundan faydalandığında sertleştirmen gerekir ve bounce etkisi denilen, yani yaylanma, peş peşe yaylanma önüne geçilebilir.
Hı hı.
Fakat araca sert bir karakter getirir. Bu sefer yoldaki bozuklukları daha fazla hissedersin. Aktif süspansiyon bunların hepsini tabii elektronik kontrol ediyor. Zemin düzgünse daha yumuşak oluyor, bozulduysa sertleşiyor, viraja girersen anında tepki veriyor falan. Ama o da fiyat getiriyor aracın üzerine. Fakat genel itibariyle baktığımızda iç konforu ve genişlikleri çok fazla. Yani şu kafa payı falan gayet iyi. Şimdi batarya ile ilgili bir şey daha söz edeceğim. beş bin döngü ömrü var diyorlar. beş bin döngü ömrü, yani şarj deşarj beş bin kere. Şöyle kabaca bir matematiğini yaptım. beş bin döngü nedir diye.
Ne olur diyorsun?
Eğer her bir döngüyü seksen kilometre ile e, sınırlandırırsak dört yüz bin kilometre demek. dört yüz bin kilometre de senede bu araçları kullananların genelde Türkiye ortalaması on beş bin kilometre. Kaç yıl? otuz yıl civarında bir kullanım. Kimse o kadar <laughs> süreyle zaten aracını kullanmayacağı için müthiş bir ba- batarya özelliği, teknolojisi taşıyor.
Özelliği.
Onun dışında tabii söz etmedik. Her türlü konu, mesela çift cep telefonu şarj olanağı sunuyor. Altta bir gözümüz var, orada Type-C'lerimiz var.
Şu tarafta değil mi?
Arka koltuklar çok şey.
Bu boş alanlar çok.
Boş alanlar çok geniş, çok rahat. Infiniti'den söz etmiştik zaten, on hoparlörlü. Saygın bir markadır. Kalite ses seviyesine taşıyor.
Yani sunroof inanılmaz bu arada.
Devasa bir açılır kısmı var.
Evet.
Onun dışında kapalıyken de komple bir cam tavan olarak görüyoruz. Yine de ben memnun kaldım performans aramadığım süre için.
Evet.
Tüketiminden söz etmedik. Mesela fabrika verisi olarak elektrik tüketimini yüz kilometrede yirmi bir kilowatt saat ortalamada, karmada söylüyorlar. Benzin sarfiyatı olarak da sıfır nokta dokuz litre diyorlar yüz kilometrede, ama işin realitesine baktığımız zaman demin orada bir ortalama vardı, on bir litreler civarında. Tabii şehir içi elektrik bataryam boş çıkıp da sade benzinle dur kalk gideceğim dersen on bir litre tüketebiliyor.
Evet. Şehir içi için bence ideal otomobillerden bir tanesi ama şehir dışında sıkıntı yaşayabilirsiniz diyorum.
Ee, ben de şöyle diyorum, ben bastıracağım herkese geçerek gideceğim demediğin sürece işini görür. Bunu ama gösterdiğin gibi doğru yerde doğru ayarlarını kullandığın sürece.
İşini kullanman lazım. Ceyhan abi ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. B Y D Türkiye'de inşallah günün birinde Manisa'da üretilmiş B Y D'mizi de birlikte test ederiz.
Göreceğiz diyorsun. Şimdiden hayırlı olsun.
Görüşmek üzere.